Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir kart videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çakma mekanik adamlar kartlarını açacağız. Evet arkadaşlar, bunlar açılmış olanlar. Ama bakın böyle. Evet. 3 tane de açılmamış var. Bunları kaptığım kartlar. Ve bunlar da arkadaşlar bir kartlar işte. Ya bu Ronaldo. Futbol ateşi kartı. Bunlar da işte arkadaşlar Terminatörler kartı. Kutulu bir şekilde satılıyor. Evet, ilk önce Terminatörler kartını şey yapalım. Abdülkadir Ömür. Manuel Neuer. Fabinho. Salih Uçan ve Ferdi Kadıoğlu. Bu biraz hızlı oldu çünkü size bu kartları açacağız. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk önce kaptığım kartları gösterelim. Sonra da başlayalım artık. Gavi, Lukaku, Cenk Tosun, Ben bu adamın adını söyleyeyim. Moreno, Merih Demirel, Ronaldo, Ronaldinho ve Ronaldo. Evet. Aradığımdan en istediğim buydu ve çıkarttım. Hadi o zaman arkadaşlar bunları gösterelim sizle. İlk kartımda yani bunlar çıkmıştı. Son kartım. Arkadaşlar video çekeceğimi şimdi aklıma geldiği için dışarıda yırttım. Alex, Neymar, Harry Kane. Şöyle. Şöyle yırtalım. Diğer kartımız gelsin. Maradona, Valencia, Ronaldinho. Maradona, Valencia, Ronaldinho. Bu da var. Gakpo, Jamal Musiala, Reece James. Gördüğünüz gibi. Diğer kartımız gelsin. Hakan Çalhanoğlu, Mark Bart. Oo, burada hata yapmışlar dayı. Arkadaşlar. Mark Barta'da Trabzonspor forması Beşiktaş yazıyor. Görebildiniz mi? Beşiktaş. İşte Hakan Çalhanoğlu, Mark Barta ve Messi. Bunlar çıkmıştı. Eyüp Türk Aslan, Mbappe, Grealish.
Neymar, Valverde, Agüero. Neymar, Valverde, Agüero. Şöyle arkadaşlar kart. Küçük bu kart arkadaşlar. Yine Maradona, Valencia, Ronaldinho. İbrahimovic, Ronaldinho, Ronaldinho'nun ama farklısı ve Pedri. İşte farklısı değil bu. İbrahimovic, Ronaldinho, Pedri. Riyad Mahrez, Hagi, Pedri. Emiliano Martinez, Pele, Nkunku. Gördüğünüz gibi. Cenk Tosun, Merih Demirel, Ferdi Kadıoğlu. Arkadaşlar hep hata yapıyorlar. Burada da şey yazmayı unutmuşlar. Fenerbahçe. Ferdi Kadıoğlu, Merih Demirel, Cenk Tosun dandik kart olduğunu anladık. Hep baskı hatası olmuş. Burada takımın adını yanlış yazmış. Leverkusen yazmış. Lever yani başka bir şey yazılıyordu. Bizim okuduğumuz gibi arkadaşlar. Masuya Dibaye, Messi, ay Messi diyorum ya, kafamda karıştı. Benzema, Lewandowski. Evet böyle. Ve sonunda Ronaldo, Morero, bir tane daha Ronaldo. Sıra arkadaşlar geldik o ana. 3 tane paket. Paketimize başlayalım. Pele, Emiliano Martinez, sevinmedim çünkü hep bana Pele çıkıyor. Oh be. Farklı çıktı Osimhen, Haaland. Haaland. Casemiro. Yok bende de bu kartlar. Son kartımız. Daha videoyu bitirelim. Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar son kartta. Ve Vlahovic, Ronaldo, Ederson. Böyle de videoyu bitirdik. Ronaldo'yla. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bu kadar kart. Saatte bu kadar kart aldım. Bu kartların tüm hepsine 5 TL harcadım. O da 5 tane yani 3 tane kart aldım. 2 tane sakız aldım. Öyle. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.